Bakırcılık alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri Erdal Bey'den öğrenmiş olacağız. Erdal Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Erdal Keriz'de. Bu işte meşgulüz. Ee, yaklaşık on beş on altı yıldan beri bu işin içindeyiz. Satışımız var.
Sizler burada neler yapıyorsunuz?
Bizler burada el işi ürünler satıyoruz. Cezvelerimiz var, ondan sonra çorba setlerimiz var, sunum setlerimiz var. Bu tür gerek gereklilikçe mutfak eşyaları satıyoruz buralarda. Ürünlerimiz el işidir hepsi. Burayı yap, buranın yapımıdır. Gaziantep'e aittir hepsi. Yani aldıklarında da hiçbir zaman pişman olmazlar. Her zaman da ürünlerimizin arkasındayız yani.